Selamlar millet, hepiniz hoş geldiniz. Akademi özel bölümle birlikte sizin karşınızdayım şu anda. Arkadaşlar bu bölümde neler izleyeceksiniz? Bu bölümde yeni ekibimizle olan sohbetleri, upgrade'leri, maradon anlarını ve ufak tefek P K sahnelerini izleyeceksiniz. Size tatlı küçük bir akademi bölümü hazırlamış bulundum. İyi seyirler diliyorum. Umarım keyifle izlersiniz. Yorum ve like atmayı unutmayın. Bunlar benim için çok önemli. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Hoşçakalın. Evet. Abi kayıt açık.
Ya para.
Dragon deneyeceğim. Sizce ne çıkacak?
Dragon Craft'ları çöpe attım ben. Moralim bozuk. Ben yorum yapmayacağım.
G M iste G M'den.
Ne? Ne çıkacak?
Varıyor ayak.
Varıyor ayaktık.
Mitril, mitril donluk. Mitril donluk ya.
Var mı attıran?
Diyecektim de donluk çıkarma.
Ben söyleyeyim mi? Atayım hatta.
Bugün bir tane craft var mı lan?
Ne çıkacak abi?
Alper tek atıyorum.
Craft Bir var
Atıyorum. Hazır mısın?
Hı hı.
kanka.
Bronz kolluk.
Bir tane atsana kanka. Ben yaparım.
Bronz kolluk.
Belki trial miryal bir şey atar amına.
Maalesef ama o. Evet.
Trial mirial bir şey mi atar?
Ha, trial atarsa bu işte. Bugi'ye trial yapacağız. Bana takı başka bir şey yok. Yukarı için.
Tamam.
Artık siz de abanmanız lazım yani abone.
Alper Kral ne oldu? Oo, Dragon donluk.
Dragon donluk. Allah bin bereket versin.
Yaptım bu sporu.
Bak biliyor musun? Hiç artı basmayla uğraşma. Sat onu git takı al kendine. Alper hiç uğraşma.
Değil mi?
Hiç uğraşma. Hiç.
Bence de öyle yapmamız lazım da.
Bunu, bu yüzde elli mi? Bakayım dört arka on elli üç yüz.
Kaç para ki abi bu? on G B der mi?
Eder lan ne olmuyor? Birden fazla eder.
Artı bir hala he.
Tabii canım.
Pazarda dokuz G B koymuşlar.
Neyin ya?
Dragon. Artı bir. beş G B ya pazarda. beş G B'yi ne yapayım ama?
yedisi yirmi G B amına.
Abi bu basılacak ya. Bunun başka kaçarı yok.
Bas bakayım hadi.
Pazar S C'si olan bir baksın. Ring buyu var mı?
Ben bunu bastım ama Trina lazım.
Para bitti.
Trina için kaç para Trina? bir G B.
Baran bir baksan Flame Ring buyu var mı?
Kaça kadar düzden basmak lazım bunu?
dörde kadar düz bas. Değerli item. Sonra trinayla basarsın. Bana kalırsa tabii.
Yandı anasını satayım ya.
Bugün ne atacak lan sence?
Ne?
Dragon.
Göğüslük. Varıyor.
Mitril göğüslük.
Ring buyu yok. Seli var.
Ciğerim yandı ciğerim.
Ee, C üçe koyuyorum ben çarı.
Neyse ben de birazcık bir şeyler basayım ya madem.
Aha abi zarara girmemiş sen vardın. Hallet gel hadi.
Abi zarar değil, benim basmam lazım ki bunları mecbur.
Hadi hallet gel.
Sosu Trina ile mi atmak lazım artı bire?
Evet.
Bende Trina yok. Ne kadar pazarda Trina?
yüz yirmi falan.
Ya what düzden, etinden korkanın kemiğini siktir et.
Ver düzden bir yapayım abi.
Mino da basacağım abi.
Abi bir şey söyleyeceğim. Biz neden Boro Farm'ına bırakmıyoruz? Parti M S'ye bak Parti
Buğra abi.
Evet.
M S'ye girmesek bile anasını satayım.
Al abi bunları.
Yani satsak bile yetmiş mi abi bir tanesi? Az değil
Ben en son
İkisinden
anasını satayım.
ben en son şöyle bir şey dediğini hatırlıyorum senin. Bir daha Bora farmına gideni siksinler diye bir şey
Ben
Aynen. Aynen.
söylemiştin sen.
<laughs> Doğru doğru doğru.
doğru doğru o doğru. Onu söyledim de. Şöyle söyleyeyim. Girmeyip satmak da mantıklı. Şimdi yetmiş M'yi görünce bir tatlı geldi amına koyayım.
ne yetmiş mi?
Parti M S yetme amına koyayım.
Aha.
Sözümden dönenim.
Biz bir gecede yirmi tane yirmi beş tane çıkardık.
Buğra abi iki tanesinden bir tanesi bir olsa bile bana yeter ya. Aşağı Evet evet öyle daha iyi olur tabii.
Sanki sos bir olsa daha iyi gibi.
Ben Mage'i de getiririm. Mage'i getiririm. Asas durur. Bir sıkıntı olursa T P de yaparız.
Ha- Hasan ne oldu? Ne, ne değişti kanka?
Kanka parasızlık amına koyayım. Ağzımız kokuyor.
Para tatlı geldi.
Para tatlı geldi yetmiş M'yi görünce amına koyayım. Bir de bu şimdi o işe de girdik. Biz, şimdi ben bizi tanıyorum amına koyayım. Kesin gireriz o parti meselelere. Satmak matmak hak getire.
Tabii ki.
Vay aman abi sos.
Ne diyorsunuz?
Ey.
Diyorsunuz o işe değerli arkadaşlarım.
Aba ikisi de gitti.
Vay amına koyayım ya.
Yok abi üzüyor üzüyor.
Vay amına koyayım ya ben böyle işin. Abi bu ne ya?
Ne oldu lan? Daha demin basmam lazım diyordun. Ama mı sana bastı?
Deli bir muhabbet oldu bir anda.
Sanki bir tık üzdü bizi kanka.
Yarım saat önceki Baran'ın sıfatı Alper'de.
Yani.
Abi yok amına, yeni gelen adamlar bizden fazla itemli olmaya başladı.
Kanka ben dün ben,
Ben böyle işin amına koyarım ama ya.
ben dün alt F dört çektim gittim birader, kafayı yiyordum az daha burada.
Zaten var ya abi.
Sikerim anasını ya. Sikerim anasını.
Kanka buz var mı ya bana?
Al amına koyayım, bu da yandı. Ananın amına sokayım senin orospu çocuğu.
<laughs> O neymiş la öyle?
Oğlum oha lan.
Amil üzüyor.
Abi o nasıl yüzde elli aldı?
Sikerim ya. Böyle yüzde ellinin de anasını sikeyim.
Şimdi Mert'in başına gelen senin başına geliyor.
Ben bu dragonu da basacağım ki şimdi. Ben bu dragonu da hiç tren harcamadan basacağım. Sikerim, yanarsa yansın ya.
Araya sıkıştırayım bari şunu amına.
Sen, sen Alper, Alper, Alper.
Evet abi.
Sen neredesin?
Oğlum Dagger dedi ne yapıyor ya?
Amir'in dibindeyim.
Neredesin? Göremiyorum.
Artı beş oldu abi dragon.
İşte sesini çıkarmıyor.
Burada Amir'in dibindeyim şu an.
Tamam, ver onu. Yo yo atma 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 atma, ver onu.
O kadar yandı birimize faydası olsun o kadar.
Ver onu. Ver. Ver, atma onu, ver.
Dagger dediğe bak lan.
Gel yarın al, tamam.
Şerefsiz ya.
Tamam.
Dragon'unu.
Tamam.
Bas.
Lan ne basıyor? Çitin basıyor amına. on M'lik item basıyor.
Ya ne çitin ya? Dragon al, tak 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 sallayacak şimdi.
Yok ya, dagger dediği diyorum.
Yo şey
Ha.
Ben Dragon'u salladım zaten.
iki tane sekiz çıkardım bak. Bir kasadan iki tane sekiz çıkardım.
üç beş yaptım. Bus yoktu üstümde, ondan es verdim.
<laughs> Dragon'u
Yoksa atacaktım amına koyayım.
salladı abi. Aldım, yok yok gerek yok. Yarın gel al.
Atma. Yani.
Kafayı yiyeceğim ya. Bak şimdi bak bak şimdi bak şöyle bir şey yapacağım şimdi, izleyin beni.
Peki bus var mı bus?
Bak ben bu hayır hayır bu bu oyunun bu oyunun hileli olduğunu size kanıtlıyorum bak.
Sen bir şey yapma ya. Sen artık koysana.
Şimdi şaş gibi bir item tekten geçecek bak, izleyin amına koyayım. Gördünüz mü? Bak orospu çocuğu oyun.
<laughs>
Anasını sikeyim ben bu oyunun.
Lan ya.
Karısı yok bacısı yok abi bu anını siktiğimin oyununun ya, ben size söyleyeyim ya. Abiler muhabbet çok farklı yere gidiyor, ben kaçıyorum.
Evet. Bir tane de butik açayım sana.
Oğlum saat
İster misin? Şeyde İzmir Mavişehir'de bir tane de butik açayım sana.
of sana bir şey söyleyeyim. Al, amına koyayım. Ben Şeyma başı oldum.
Pembe mont da giyecek misin Şen abi?
Ya sana bir şey neyse şimdi çirkin. O saate kadar çirkinleşeceğim ya.
Yani hanımdan olan çocuğu Range Rover'la işe okuldan almaya gidersin.
Oğlum giyerim ya. Aynen öyle giderim okuldan alırım. Akşamları da seninle FaceTime yaparız. Deriz ki aşkım bugün işte benim şeyini ölçülü olur. Benim lastiklerin değişmesi lazım.
Kusacağım şimdi amına koyayım ya.
Nasıl yaparız? Aşkım bunu nasıl yaparız?
Öğüreceğim, kusacağım şimdi onu.
Ya,
Şu an içiyor mu lan?
Abi şu an çok
evet.
Tamam
farklı
Daha yeni yar-
anladım ben anladım.
yerlerdeler.
daha yeni yaraladım. Ben- Bana biraz daha vakit var. Neyse. Abi ayın dördü var ya müthiş gün ya.
Abi adam nickini King of King in the South koymuş ya.
Dördü ve beşi.
Ben dedim herhalde Adana'da falan ya da Hatay'da falan amına koyayım. Adam ciddi ciddi Senegal'de olduğu için öyle koymuş.
Ben,
<laughs>
benden daha güneyde olan varsa çıksın gelsin ama.
Ulan yok mu lan Madagaskar? Şey, uzun süre mi kalacaksın?
Derdimi anlatacak.
Abi sana ciddi anlamda bir ödeme yapmış olmaları lazım oraya gitmeni ikna etmeleri için.
Yani toplu ödemeler her ay ödüyorlar işte.
Ya birader bir dur amına koyayım. Oraya geleceğiz direkt para konuşuyorsun. Önce adamın derdini dinleyelim ya.
Şu attığım şeyi bir açsana.
Ne o? Acaba yine ne attı? Çok merak ediyorum.
Derdim yok ya. Uzun uzun bir süre buradayım gibi.
Hadi hadi.
Olmadığı sürece.
Geldi mi?
Yaklaşık böyle bir yirmi yedi kadar falan.
Dokuzda.
Tamam ben arayacağım.
Bana bak Özgür.
yirmi yedi hafta mı?
Ben yokken eve kızları topladığını duyarsan paramparça ederim buraları.
Yıl, yedi sene.
Burcucuğum ben toplu sekse karşıyım bilmiyor musun ya?
Sesin kesildi anlamadım.
Hadi hadi hadi.
yirmi yedi tane üç yüz altmış beş.
Hadi görüşürüz.
yirmi yedi sene mi oradasın?
Evet.
Günde bir kere ver.
Değmez amına koyayım manyak mısın?
Kimseyi
Dön gel iki üç yıl var. Bak falan.
Ben de ayın yirmi dokuz günü onu düşünüyorum da ayın bir tane günü var. Kahve gün. Baba ne yapacaksın ya?
Hani P K havasında bah- bahçeye gidelim diye kovuluyor.
Abi orada orada makine mi var amına koyayım ya?
Sabah uyanıyorum.
Sen makine mühendisi yapıyorsun orada.
Yok işte oğlum adam yapmaya gitmiş amına koyayım.
Enerji santrali kuruyoruz hayat.
Ha sen sömürgede çalışıyorsun o zaman.
Ben sömüren taraftayım.
Aynen sömüren tarafta anladım.
Abi bu hayatta ya sömüren olursun ya sömürülen, bunu asla unutma.
Yani bu coğrafyada İngiliz sömürgeleri kral gibi yaşıyor amına koyayım. Fransız, Fransızlar bunlar sikmiş ya. Allah.
Yaptırmamış bunlara Fransız.
Fransızlar adam olsaydı Fransız olmazlardı zaten.
<clears throat> Nasıl konuşuyorsun ya sen?
Niye? Sen Parisli misin?
Yalan mı lan?
Hey, ben şey yaptım.
Boş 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 ortaya atlıyor işte.
Ya o
Oğlum sus lan. Sana konuş emri verdim mi ben?
<laughs> Siktir git lan.
Abi çok komik olmaz mı? Düşünsene Baran konuş emri veriyor, Alper sadece öyle konuşabiliyor. Bak böyle dört dakika konuşabilirsin. Konuş. Ama susamıyor bu sefer de falan.
Millet Meclisi mi burası amına koyayım?
Saçma sapan.
Şey deme abi. Mecliste yüzde birlik oy alan partinin konuşma süresi amına.
Aynen öyle. Aynen. Adam olanı çok bile. Ümit Özdağ.
Uzuyor destler hazır.
Ben de Baran'dayım. Baran'dayım.
At bas. Hemen Z tararsın. Tamam var. Bas. On bastım.
Güzelsiniz.
Direkt içine Z öne, içine Z öne birlik untaç var bak.
Malis.
Malisli.
Bu Süpernova mı veriyordu bunlar? Şey.
Ha, Süpernova veriyor bu. Kes.
On bastım. Z tara. Salakların manası kalmadı. Akrepe oyna. Malis.
Görmüyorum.
Adamsınız lan.
Hazır at bas. Kalanlar düşsün.
La respawn at, pumpkin'i al.
Destler Vuizio da hazır. Vuizio'ya hazır. Vuizio'ya hazır. Sağ doğrudan.
Şimdi girdim işlerine.
Vuizio'ya atla bas.
M yirmi durdun ya bana, helal olsun.
Yat lan. Az siktir, Battle Cry bitti ya.
Birli var yok. Malisli. Des yok oldu.
Delideyim, delideyim sağında.
Bana dönecek. Tamam, kesemez beni.
Morbius tek.
Aldım.
Morbius'un arkada bir asas var. Ona D B S var.
Kanka buraya topladı.
Öldü.
Tamam döndüm direkt.
C P Durat.
Warrior'ın tek turunu aldım ben. Hemen birli Warrior kessene. Diğer birliğe dön. Deli D B S var.
Bundan başladım.
Sab verdim kafana da. Tor gelecek. Atmadı.
Bu öldü.
Attı şimdi aldım onu. Kılıç bas. Kafana eko. Bas.
Aldım ikinci onu.
Hemen verdim tut sonra dönsene C C P'yi. Birli birli bak. Birli birli. Bakma.
Ondayım. Odaya döndüm.
Ben de kaçırdım adamı.
Ben de ondayım. Ben de ondayım.
Bana oynatıyor.
C C'ye tek, C C'ye tek, C C'ye tek, C C'ye tek.
C C öldü, C C öldü.
Kür.
Diğer presteyim.
Bizim C C kür
Tamam ben aldım. Bir onda bastım. Hazır kılıç bas. Kafana eko. Bas.
Şavdayım.
Tekli Final'da dön. D B S var.
Ondayım. Öldü.